Nirvana Gran Fondo'ya hoş geldiniz. 17 Kasım'da başlayacak olan organizasyonumuzda yaklaşık 1500 katılımcı, 36 ülke ve Türkiye'nin il ve ilçelerinden sporcularımız katılacak. 17 Kasım'da ilk yarışımız 20 kilometreli zamana karşı yarışla devam edecek. 19 Kasım'da finalimiz 66 kilometre AG Tohum kısa parkur, 98 kilometrede uzun parkur olarak devam edecek. Organizasyonda başta valiliğimiz olmak üzere tüm birimlere, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Bisiklet bizler için çok önemli. Aslında biliyorsunuz biz otelcilik anlamında Nirvana Hotels ve Crystal Hotels olarak her şey dahil konsepti diye tanımladığımız turizm iş modelini icra ediyoruz. Ama sanıldığının aksine aslında turizmciler adına da belki biraz bir şeyler söylemem gerekiyor. Turizmin şehirle, kültürle, sosyaliteyle entegre olması gerekiyor. Turizmin otellerin dışına yansıması gerekiyor. Biz de bu anlamda bir misyon edindik ve bundan sonra geliştirdiğimiz ürünlerde Sayın Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy Beyefendi'nin de üzerine hassasiyetle titrediği bu ürün çeşitlendirme konusuna çok önem veriyoruz. Ve sadece otelcilik bazında değil, alternatif turizm çeşitlerini de tesislerimize entegre etmeye çalışıyoruz. Cosmos Theater, Cosmos Moonlight, Cosmo Bike isimli bisiklet markamız, spor merkezimiz, sağlık merkezimiz, bunların hep aslında birer örneği. Bisiklet çok önemli. Ben kendim bireysel olarak da çok üzerine titrediğim bir konu. Çok büyük bir pazar oluşturuyor. Sadece Avrupa pazarında 46 milyar euroluk bir ekonomi yaratıyor bisiklet sporu.
Yakın bir zamanda gerçekleştirilecek olan bu bisiklet yarışının başarılı bir şekilde geçmesini özellikle diliyorum. Kıymetli misafirler, Antalya turizmi gerçekten çok ciddi bir ivme kazanarak hızla yukarı doğru devam ediyor. Dünyanın içinden geçtiği çok ciddi jeopolitik riskler olmasına rağmen yakın bir zamanda Çok kritik, özellikle de turizmi vuran bir büyük felaket atlatmamıza, ismine pandemi denen turizmi asıl vuran bir büyük felaket atlatmamıza rağmen Türkiye turizmi çok en az hasarla ve çok iyi bir sınav vererek pandemi tehlikesini atlattı. Antalya'da bunda amiral gemisi fonksiyonunu icra etti. Gelen rakamlar gösteriyor ki en yüksek seviyemiz olan 2019 rakamına gelen misafir sayısı, inen uçak sayısı itibariyle 31 Aralık itibariyle ulaşacağız.